İvedilik bizim hayatımızın her alanında karşımıza çıkabilir. Ama en tehlikelisi Cenab-ı Hakk'a karşı olan süreçte bizi masiyete, bizi günaha, söz gelimi acele davranıp hızlı bir kararla cinayet işleyen bir kimsenin yaptığı bir işlem. Bunun nasıl tehlikeli olabileceğini kişinin kendisini kontrol etmediği takdirde ivedi hareketle, ani kararla nasıl korkunç bir zarar oluşturabileceğini görmekteyiz. O bakımdan acelecilik aslında bir yaşam tarzıdır ve kafirlere yakışır. O yüzden acele ile şeytan arasında güçlü bir ilişki var. Çok düşünmeden, çok değerlendirmeden, çok tefekkür etmeden insanı duygusunun etkisinde hareket etmeye çağırır. Bir an önce, dolayısıyla onu kışkırtan, onu içten içe kaynatan bir etki oluşturmak ister. Allah Azze ve Celle dedi ki: "Elem tera enna erselna şeyatîne alel kâfirîne teuzzuhum ezza felâ ta'cel aleyhim innemâ na'uddu lehum adda." Görmez misin, biz şeytanları kafirlere gönderiyoruz. Teuzzuhum ezza. Onları içten içe kaynatıyorlar. Yani coşturuyor, gaz veriyor ona, çabuk hareket etsin, bir an önce tepkisini ortaya koysun, bir an önce her ne durumdaysa coşkun bir etkiyle içten içe onları yanlış kararlar hususunda güçlü bir biçimde sürüklemeye çalışıyorlar. Buna yol veren, kendi kararlarında buna, tercihlerinde buna imkan açan kişilerde gitgide etkisini çoğaltır. Yani şeytan, kişi kendisini bu etkiye açtıkça böyle daha fazla etkiye maruz kalır. Daraltırsa, kapıyı kapatırsa, bu tür davranışlardan uzak durmaya, kendisini zapt etmeye başlarsa bu kez şeytanın da etkisi o kadar azalır, körelir ve sönümlenir. Çünkü kişinin yanlışları üzerine şeytan daha fazla kurulur ve daha fazla etki kurar. Allah Azze ve Celle اِنَّمَا اسْتَزَلَّهُمُ الشَّيْطَانُ بِبَعْضِ مَا كَسَبُوا. Onların bazı kazandıkları üzerinden şeytan onların ayaklarını kaydırdı. Dolayısıyla şeytanın etkisiyle onların بِبَعْضِ مَا كَسَبُوا kazanımları arasında Cenab-ı Hak ilgi kurdu. Bizim yanlış irade, yanlış karar ve yanlış eylem yaptığımız her yanlışımız şeytana açılan yeni bir kapımız, onun etkisine merhaba dediğimiz, içimize aldığımız yeni bir süreç gibidir. Halbuki kişi kendisini zapt ettikçe bu kez şeytanın etkisinden de çıkmaya başlar. Acelecilik, özellikle demin konuştuğumuz Yakın planda olana tutkuya dönüşürse, çünkü acele eden, sonuca bir an önce kavuşmak isteyen kimse daha yakında, daha çabuk ulaşacağı şeylere yönelir. Çünkü aradaki mesafenin kısa olması ona ulaşmayı daha tez zamanda sağlayacak. Böyle kimseler açısından dünya mutlak bir tutku olur, ahiret ise sudaki balık gibi olur, uzakta ve ötede olur. Ahiret ne kadar iyi olsa, ne kadar kalıcı olsa, ne kadar değerli olsa da onların acelecilikleri ivedi yakında olanı daha değerli görmeye onları sevk edecektir. İftar ne kadar güzel olsa da Allah'ın rızası uğruna bu sonuca ulaşmak ne kadar hoş ve güzel bir bahtiyarlık olsa da kahvaltının etkisiyle yakın planda durduğu için orucunu bozabilir yahut öğlen yemeğinin etkisiyle yakında olduğu için kim akşamı bekleyecek, orucunu bozabilir yahut bir ikindi vakti artık saatler kala iyice sıkıştığını düşünüp yine şeytana uyarak ivedi davranıp yakın planda olanı tercih edebilir. Tercihimize aceleciliğin bu biçimiyle yansıması şayet kulun hayatında ciddi manada etkili olursa onu küfre doğru çekmeye başlar. Bu dünya ahiret ikileminde dünyayı tercihe dönüşecek bir etki oluşturursa bu ivediye tutkunluk, bu acele sonuca ulaşma merakı o zaman dünya ahiretten daha sevgili, daha sevimli olmaya başlar. Dünyaya dair yakın plandaki kararlar ahirete dair uzun vadeli kararları olumsuz etkilemeye başlar. Allah Azze ve Celle aynı düğümde ya dünya ya ahiret diye bir karar, bir tercih önüne çıkardığında, söz gelimi haram yolla edinilecek bir mülk olduğunda, ya biz bu mülkü şimdilik haram yolla da olsa edinelim diye onu öncelediğinde haramı ahiretten vazgeçiş, Cenab-ı Hakk'a karşı masiyeti, karşı gelmeyi göze alış biçiminde aynı düğümde sonuçlanan bir kulun hayatında bir sınava döndüğünde, ki Cenab-ı Hak hep böyle dünya ile ahiret arasında bıraktığı zaman daha yakın sonuçları tercih eden, dolayısıyla dünyayı tercih eden kimseler ahireti terk etmiş, bırakmış yahut Kur'an ifadesiyle ondan vazgeçmiş olurlar. Ve bu sonucu itibariyle kişiyi küfre kadar götürür. Cenab-ı Hak buyurdu ki اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Onlar dünya hayatını ahirete daha sevimli buluyorlar.
Dünya hayatını ahirete daha sevimli bulmak. Niye? Çünkü dünya yakında, hemen şimdi, öteki uzakta. Uzakta olan açısından onlar bir vazgeçiş içerisinde, hemen şimdi olsun istiyorum. Halbuki akledip daha sonra daha kalıcı olanı وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِنْدَ رَبِّكَ ثَوَابًا. Cenab-ı Hak o kalıcı ahirete dair sonuçlar Allah Azze ve Celle katında daha sevaplı ve daha değerlidir.